Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Vahşi Batı'nın silahlarını tanıtacağım. Şöyle bir tane silah var arkadaşlar. Bunu şöyle yapıp böyle sıkabilirsiniz. Şöyle güzel bir silah. Şurada da işte bunu mermiyi koyuyorsunuz buraya. Şöyle. Ve arkadaşlar bir tane kelepçe veriyor. Şöyle. Ve bir tane kelepçenin anahtarını da veriyor. Şöyle. Ve bir tane kemer veriyor arkadaşlar. Bu kemeri buraya koyabilirsiniz. Böyle. Tabii bunu belinize bağlıyorsunuz. Şöyle. Bir de şöyle bir silah var. Şöyle. Ve şöyle güzel bir yıldız var. Şerif yıldızı. Evet arkadaşlar. Şunu şöyle çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Bunu böyle basıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi çıktı. Bunu da şey yapmak için bu böyle kalıyor. Bu anahtarı getiriyorsunuz. Şurada bir tane boşluk var. Buna sokuyorsunuz. Ve bunu da arkadaşlar bunu buraya soktuğunuzda bu olmuyor. Böyle yapın. Gördüğünüz gibi kelepçe kendi haline geri dönebiliyor. Böyle güzel bir kelepçe. Şerif şeyi. Bunu da işte böyle şuraya takabilirsiniz. Silah. Ve böyle bir tane büyük bir silah. Bunun da arkadaşlar şöyle şeyi var. Mermi doldurma yeri. Bu silahın da var. Şöyle. Zaten sıktığınızda bu mermi şey oluyor. Böyleydi. O zaman bay bay.